Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda eventleri kullanarak iletişim sistemi yapmayı deneyeceğiz. Buradaki iletişimden kastım kodlar arasında haberleşme. Mesela burada player input'um vardı. Örnek olarak ben geldim. Buraya bir tane create C# script'ten player movement isminde bir adet script oluşturdum. Ardından bu script'i açtığımda benim ilk önce yapmam gereken şey player input'un içerisindeki buradaki move input'u bir şekilde player movement'a aktarmak. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi ilk önce bir düşünmenizi istiyorum. Herkesin aklına gelen ilk şey buradaki player movement'ı da player input'un olduğu yere sürüklemek. Ardından player movement'ın içinden get component yaparak player input'a ulaşmak ve buradaki veriyi çekmek. Ama bu kullandığımız sistemde birbirine çok bağımlılık oluşturmuş oluyoruz. Buradaki bağımlılıktan kastım ne? Onu da şu şekilde size özetlemek istiyorum. Mesela benim burada player input'um vardı. Aynı zamanda bir player movement ekledim. Ve oyuncumu sağa sola döndürmek için de mouse hareketiyle player rotation eklediğimi düşünelim. Bunların her biri için toplam 4 adet bağlantı yaptım get component'leri çekmek için. Ve her script'in içerisinde diğer bir script'in referansını tutmuş oldum. Buradaki referansı tutmak gereksiz RAM kullanımı oluşturur. Bu yüzden çok fazla tercih ettiğimiz bir şey değildir. Ama genellikle böyle sistemler kullanıyorduk. Peki başka ne gibi bir problem yaşanabilir? Mesela oldu da benim bir şekilde player input'um buradan tamamıyla silindi. Eğer player input'umu silersem onun yanındaki buradaki artık okların da bir anlamı kalmamış olacak. Ve artık benim player rotation'ım ve player movement'ım kendi işlemlerini yapamayacaklar. Çünkü player input'um yok ve aynı zamanda konsolda da hata göstereceklerdir. Peki biz bu sorunu nasıl çözebiliriz? Şu şekilde sağda gördüğünüz gibi yeni bir script oluşturarak bunu çözeceğiz. Buradaki player aslında bir manager olarak düşünebilirsiniz. Player'in içindeki tüm scriptleri yönetecek kısım olacak. O yüzden bunu şöyle hafiften yukarıya alıyorum. Şuradaki yazıları sileceğim. Ardından buradaki tüm scriptleri geldim, player'ın altına aldım. Hatta şuradaki rotation'ı da böyle sağ tarafa alıyorum. Ve önceden yapılan bağlantıları siliyorum. Ardından bağlantıları şu şekilde yapacağım. Mesela player input'tan player'a bir bağlantı, player'dan player movement'a bir bağlantı olacak. Player rotation'dan da tekrardan player'a bir bağlantı olacak. Eskiden player input'um movement input'unu direktman player movement'a yolluyordu. Ama artık bunun yerine ilk başta player'a ulaşacak ve buradaki player'dansa player movement'a oluşacak. Bu sayede eğer benim player movement'ım silinse bile player'ımın içine herhangi bir input gelmediği için player movement ve player rotation'ım hata vermeyecek. Peki buradaki sistem daha uzun değil mi? Zaten biz buradan kendileri arasında gönderiyorduk. O benim için daha kolay değil miydi diye düşünebilirsiniz. Bu ilk başta kolay ve güzel bir çözüm gibi gözükebilir ama proje büyüdükçe ve içerisindeki kapsam arttıkça aslında o kadar da mantıklı bir çözüm olmadığı gözüküyor. Şimdi bu sistemin kodlanmasına geçmeden önce benim de bu sistemi öğrendiğim ve referans aldığım YouTube videosunun linkini aşağıya koyuyorum. Oradan inceleyebilirsiniz.
Hadi kodlamaya geçelim. Player movement'ım ve player input'um vardı. Geldim, yeni bir C# script oluşturdum ve bunun ismi ise direktman player diyorum. Ardından kodumu açıyorum. Şimdi buradaki kodumun içerisinde ilk başta herhangi bir update start tutmama gerek yok. O yüzden bu kısımları siliyorum. Ardından burada eventleri tutacağım. Onun için de aşağı kısma geliyorum ve bir adet struct tanımlayacağım. Public struct player com events diyorum. Buradaki com da communication'dan geliyor. Ben ne istiyorum? Player input'la player movement'ın konuşmasını istiyorum. O yüzden şu şekilde ilk başta çift slash atıyorum ve buraya movement diyorum. Ardından bir event tanımlaması yapacağım. Event'i de normal bir değişken tanımlarmış gibi yapıyoruz. Public event action diyorum ve gördüğünüz gibi yukarı using system geldi. Eğer bu tanımlanmazsa action çalışmayacaktır. Ardından bu action içine bir parametre vereceğiz. Peki bu parametre ne olacak? Benim player input'umun içerisindeki mesela move input'umuzu ilk önce gönderecek olalım. Move input'umun tipi neydi? Vektör 2 idi. O yüzden buradaki action'a geldim ve buraya vektör 2 yazıyorum. Küçüktür büyüktürümü kapatıyorum. Ardından bu movement input'unu vereceği için ismine ise on movement diyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi eventimizi tanımladık ama eventin şu anda ne olduğunu bilmiyorsunuz. O yüzden kısacası bir eventten bahsetmek istiyorum. Buradaki event aslında kendi içerisinde fonksiyonlar tutuyor olarak düşünebilirsiniz. Mesela burada onMovement isminde bir event tanımladım ve bu eventin tutacağı parametre türü vektör 2'dir. Şimdi daha iyi anlamak için player movement'ın içerisine geliyorum. Buraları sildim ve benim movement fonksiyonumu oluşturacağım. Ve bunun için de geldim. Private void on movement isminde fonksiyonumun adını veriyorum. Ardından içine bir parametre alacak. Buradaki parametrede vektör 2 input olarak alıyorum. Vektör 2 input alma sebebim hem player'ın içinde vektör 2 olması hem de benim tanımlamış olduğum event'in içerisine parametre olarak vektör 2 almış olmasıdır. Ardından buraya şimdilik test olarak print input'u yazdıralım ve player'ımın içerisine gelelim. Şimdi benim player'da on movement event'im var. Peki buradaki player movement'la player'ı nasıl haberleştireceğiz? Bunun için player script'ime geliyorum ilk başta ve public olacak şekilde benim eventlerimin bulunmuş olduğu struct'ı tanımlıyorum. Yani player com events event isminde struct'ımı tanımlıyorum. Burada bu şekilde struct kullanma sebebimiz, eğer buradaki communication eventleri birden fazla script'te çağıracak olursak aynı sırayla çağıralım ve karışma olmasın. Ardından ben şu anda player'ımın içerisinde buradaki tüm eventleri tutuyorum. Şu anda tek yapmam gereken şey buradaki onMovement fonksiyonumu player.com events'in içerisindeki onMovement event'inin içerisine abone etmek, yani kayıt etmek gibi düşünebiliriz. Bunu kayıt etmem için de player movement'ın ilk önce player'a ulaşması gerekiyor. Onun için de şimdi kısaca bir örnek yapacağım. Private player player diyorum. Ardından awake'de de buradaki player'ı get component player diyorum. Bundan sonraki aşamada bir adet on enable yazıyorum. Eğer on enable'ın ne olduğunu bilmiyorsanız yukarıda çıkan videodan izleyebilirsiniz. Player.events diyorum.
Ardından ben hangi eventimin olmasını istiyorum? On movement. Buradaki on movement'a gelip artı eşittir diyorum ve on movement'ımı ekliyorum. Şimdi burası biraz karışık gelmiş olabilir. O yüzden tekrardan açıklayacağım. İlk başta player'ımı referans aldım. Buradaki referans aldığım player benim aslında şuradaki ilk baştaki player'ımdı ve ben bu player'ımın içerisinde aslında events isminde tüm eventleri tutuyorum. Benim şu anki yapmış olduğum iş buradaki player movement'taki referansı sağladım. Yani şu oku birbirine bağladım. İlk önce player'ıma ulaştım. İçerisindeki event'e ulaştım. Yani buradaki communication event'ine. Ardından buradaki de on movement event'ine ulaştım. Buradaki on movement event'i içerisine vektör 2 değişken aldığı için buradaki on movement'ın parametresi vektör 2 idi ve buradaki artı eşittir işaretiyle benim player movement'ımın içerisinde bulunan input kodumu player event'imin içerisindeki on movement event'ime kaydettim. Burası biraz karışık gelmiş olabilir. Zamanla öğrendikçe pekişecektir. Şimdi ben burada eventimi kaydettim. Çok güzel ama şu anda eventim çalışmıyor. Bunun çalışması için de şu şekilde bir sistem yapacağız. Public void movement isminde bir fonksiyon oluşturuyorum ve içerisine vektör 2 input değerini alıyorum. Ardından aşağıya parantez alıyorum ve bir sorgulama yapıyorum. If onMovement null değil ise, yani buradaki sorgulamanın sebebi şu. Eğer yukarıdaki eventin içerisinde herhangi bir şey varsa, yani ben aslında şurayı kaydetmeyi unutsaydım buradaki event içerisi bomboş olacaktı ve buradaki if sorgusunu yapmasam, if sorgusu da olmadığından dolayı sistemde düzgün bir çalışma olmayacak. Geldim tekrar burayı açtım. Player'ımın içerisine geldim. Eğer onMovement'ın içerisinde herhangi bir fonksiyon var ise ne yap diyorum? OnMovement nokta invoke ve içerisine input değerini gönderiyorum. Yani benim burada yapmış olduğum şey kısacası şu. Benim onMovement event action'ım var. Buradaki event action kendi içerisinde fonksiyonlar tutabiliyor. Ardından yeni bir public metodu oluşturdum. Bu metodumun içerisinde de benim eventimin içerisinde bir fonksiyon var mı yok mu onun sorgulamasını yapıyorum. Eğer fonksiyon varsa da o fonksiyonun çalışmasını tetikliyorum. Şimdi bunun testini yapalım. Benim player movement'ım var. Player'ım var. Bir adet de player input'um var. Buradaki player input'un da player event sistemiyle entegre yapmasını size bir challenge olarak veriyorum. Ardından ben ise çözüme geçeceğim. Bu çözümü yaptığınızı düşünerek ben de çözüme geçiyorum. İlk önce buradaki player movement'ın yukarısında şu kısmı otomatikman kopyalıyorum ve buradaki player input'un yukarısına yapıştırıyorum. Şu anda ben player'ımı tutuyorum. Ne yapmam gerek? Benim burada onMovement isminde bir fonksiyonum var ve bu fonksiyonum sayesinde ben move input'umu değiştiriyorum. Buradaki move input değiştiği zaman benim ne yapmam gerekiyor? Bu bilgiyi player movement'a göndermem gerekiyor. Bunu göndermek için nasıl bir yol izliyoruz? Şimdi ilk önce player input'tan player event'ime geliyor.
Ardından player event'ten player movement'ıma geliyor. Bunu yapmak için ilk önce şuradaki else if'lerin altına geliyorum. Player nokta events diyorum. Ardından movement diyorum. Dikkat ederseniz on movement demiyorum, movement diyorum. İkisi arasındaki fark nedir? Birisi event'tir, action'dır. İçerisinde başka fonksiyonları tutar. Buradaki movement ise kendi başına bir fonksiyondur. Yukarıdaki event'in içerisinde tutmuş olduğu fonksiyonların çağrılmasına yarar. O yüzden burada movement'a geldim ve movement içerisine bir vektör 2 input değişken alıyordu. Buraya da move input değerimi yolluyorum. Eğer benim kodum şu anda düzgün çalışıyorsa ilk başta player input'ta bir değer alacağım. Mesela 0.7'ye 0.7 olsun. Bu 0.7 player event'e gidecek. Ardından player movement'a gelecek ve burada da print olarak buradaki input değerini yazdıracak. Bunu yapmak için player'ıma geliyorum. Ardından buradaki player kodumu da sürüklüyorum ve daha rahat gözükmesi için en yukarıya atıyorum. Şimdi eğer kodum doğru çalışırsa benim player input'umun içerisinde gördüğünüz move input değerlerim aynı anda konsolda yazacaktır. Mesela şu anda sadece W'ye basacağım. Y değerinin 1 olmasını ve konsolda da 1 yazmasını istiyorum. Ve gördüğünüz gibi konsolda 0, 1 yazıyor. Şimdi D'ye basıyorum. 1, 0 yazıyor. A'ya basıyorum. Eksi 1, 0. S'ye basıyorum. 0'a eksi 1. Ve burada yazan değerlerin inspector'de görmüş olduğunuz move input'la aynı olduğunu görebilirsiniz. Ama şu an kodumuzda ufak bir sıkıntı var. O sıkıntıdan bahsetmek istiyorum. Eventlerde eğer bir eventi kaydettiyseniz, mesela şuradaki gibi on movement'ın içerisinde kaydettiyseniz aynı zamanda o eventi de geri silmeniz gerekiyor. Ne zamanlarda? Eğer on enable'da kaydettiysek on disable olduğu zamanlarda da silmemiz gerekir. Sebebini ise şu şekilde açıklayacağım. Mesela şu anda benim player movement'ım var. Oyuncumu hareket ettirecek kod olarak düşünelim. W'ye bastım ve player movement'ım çalıştığı için konsolda yazı yazdım. Ben normalde get component yapsam buradaki player movement'ı kapattığım zaman şu şekilde konsolda temizliyorum. W tuşuna bastığımda hiçbir şey görmeyi beklemem. Ama şu anda player movement kapalı olmasına rağmen event'e aboneliği hala sürdüğü için konsolda yazı yazmaya devam ediyor. Yani şu şekilde özetleyebilirim. Eğer siz bir event'e on enable'ın içerisinde abone olmuşsanız on disable'ın içerisinde de oradaki event'in aboneliğinden çıkmanız gerekiyor. Onun için de artı eşittir olan yere eksi eşittir yapmanız yeterli olacaktır. Yani ben event'e abone oldum. Aşağıda ise event'ten abonelikten çıktım. Şimdi aynı şeyi tekrardan test edelim. Kodumu başlatıyorum. WASD yaptım. Evet yazıyor. Clearladım. Player movement'ımı kapattım. WASD'yi şu anda bastığımda gördüğünüz gibi inspector'deki değer değişiyor player input'un ama konsolda bir yazı yazmıyor. Şimdi burada kısa bir özet geçmek istiyorum. Benim eventime abone olacağım yerlerde kesinlikle bir onEnable, onDisable kullanmam gerekiyor.
Ve içerisine abone olduğum event'in, yani şuradaki event'in parametresi vektör 2 ise benim fonksiyonumun da parametresi vektör 2 olmalı. Mesela buraya float dersem gördüğünüz gibi hata alacağım. Ardından ben yeni bir fonksiyon üretiyorum ki eventimin içerisine kaydetmiş olduğum diğer fonksiyonları çağırabileyim. Yani buradaki aslında benim bir yardımcı fonksiyonum eventin içerisindeki fonksiyonları çağırmak için ve player input'un içerisinde, yani buradaki eventin tetiklenmesini istediğim yerde ise bu yardımcı fonksiyonumu çağırıyorum. Burada onEnable ve onDisable yapmama gerek yok. Şimdi burada size ufak bir challenge vereceğim. Private player awake kısmını yaptım. Aynı şekilde player movement'ın içinde de private player ve awake kısmını yaptım. Gördüğünüz gibi bu kısımlar ortak. Ben bu kısımların ortaklığını bir şekilde çözmek istiyorum. Bunu nasıl çözebilirim? Bunu da size ufak bir challenge olarak veriyorum. Aynı zamanda sağ üstte de bunu nasıl çözebileceğinizle alakalı ufak bir ipucu içeren video bırakıyorum. Şimdi ise ben çözümüne geçiyorum. Projeme geldim. Buraya yeni bir script oluşturuyorum. Ve buradaki scriptimin adını ise player system olarak yazıyorum. Ardından buradaki kodumu açıyorum. Player sistemin içerisine player movement'ın içindeki kodumu kesiyorum ve player sistemin içerisine yapıştırıyorum. Buradaki private olan yeri protected'a çeviriyorum. Aynı zamanda aşağıdaki private olan yeri de protected'a çeviriyorum. Şimdi buradaki private ve protected'ın farkını ise şu şekilde açıklamak istiyorum. Mesela ben yeni bir fonksiyon oluşturmuştum. Player system isminde. Buradaki player sistemi player movement'tan miras alıyorum. Yani buradaki player movement'ın içerisine geliyorum ve bu kısma player system yazıyorum. Şimdi miras yoluyla tanımlamış olduğum bir script'im var. Şurayı düşünelim. Ben eğer buradaki player sistem içinde bir değişkeni private olarak tanımlasam aşağıdaki player movement'ın içerisinden ulaşamayacağım. Eğer public olarak tanımlasam player movement'ın içerisinden ulaşabileceğim. Ama aynı zamanda başka kodlardan da ulaşabileceğim. Mesela burada foo isminde başka bir kodumuz olsun. Buradaki foo'yu da direktman public olduğu için ulaşabilecek ve bu bizim istediğimiz bir şey değil. Ama ben bunu protected yaparsam miras almış olduğum player movement'tan ulaşabiliyorum. Ama dışarıdaki foo'dan ise ulaşamıyorum. Yani sadece miras alınan nesneler arasında ulaşım yapılıyor. Buranın da anlaşıldığını düşünerek sisteme devam ediyorum. Burayı protected yaptım ve virtual yapıyorum. Bunları detaylı bir şekilde bahsetmiştim. Sağ üstte çıkan videodan da izlediğinizi tahmin ediyorum. Ardından buradaki player sistemi zaten player movement'ın içerisine eklemiştik. Bunu eklemeden önce görmüş olduğunuz gibi hata vardı. Player yok diyordu. Player sistemi eklediğimiz zaman buradaki hata düzeldi. Player input'un içerisine girdim ve bu kısmı da siliyorum. Bunu sildikten sonra yapmamız gereken tek şey ne? Buraya player sistemi eklemek. Ardından Unity'me geliyorum. Tekrardan yapmış olduğum sistemi test edeceğim. Konsolu açtım ve görmüş olduğunuz gibi inputlar klavyede gayet iyi bir şekilde yazıyor. Şimdi bu videonun son challenge'ını da vermek istiyorum. Ben aynı işlemi mouse input için de yapmak istiyorum. Yani move input'u nasıl alıp player movement'ın içerisine ekliyorsam Mouse input'u da player movement'ın içerisine göndereyim. Bunu yaptığınızı düşünerek ben de çözüme geçiyorum. İlk önce player'e geldim. Buradaki struct'ımın içerisine yukarıya benzer bir yapı yapacağım. Public event action vector 2 on mouse isminde bir action'ımı, yani event'imi tanımlıyorum. Ardından public void mouse vector 2 input diyorum ve burada if mouse null'dan farklı ise on mouse nokta invoke input diyorum. Şimdi burayı böyle upuzun yazmak yerine daha kısa bir şekilde de yazabilirsiniz. Şu şekilde eşittir ve büyüktür işareti koyup on mouse soru işareti nokta invoke yaparsanız buradaki yazmış olduğum tek satırdaki kod aşağıdaki şu kısmın hepsine eşit olacaktır. O yüzden burayı da siliyorum ve görmüş olduğunuz gibi yukarıdaki uzun olan kısmı daha kısa bir şekilde halletmiş oluyoruz. Ardından buradaki player movement'ın içerisine geldim. Player.events on mouse artı eşittir on mouse diyorum. Ve buradaki on mouse'un tanımlanması istiyor. O yüzden geldim aşağı kısma da private void on mouse vector to input diyorum. Ardından burada da tekrardan print input olarak yazdıracağım. Ve aynı şekilde eklemiş olduğum event'in de aboneliğinden çıkmam gerekiyor. O yüzden buraya da geldim. Eksi eşittir dedim. Burada dikkat etmenizi istediğim bir şey daha var. Benim buradaki onMovement ve onMouse fonksiyonlarım aslında private ama ben private olmasına rağmen event sistemleri sayesinde buradan da ulaşabiliyorum. Şimdi onMouse koduma geldim. Player.events mouse mouse input yolluyorum. Şimdi test etmek için Unity'ye geliyorum. Projeyi başlattım. Ardından mouse'umdaki değişiklikleri, delta değişikliklerinin konsolda yazdığını görebilirsiniz. Kodumu kapatıyorum, konsolumu temizliyorum ve şu anda ise konsolda herhangi bir şey yazmıyor ve herhangi bir hata da almıyoruz event sistemleri sayesinde. Event sistemleri şu anda birazcık karışık gelebilir. Bu iletişimiyle alakalı bir kullanımda daha farklı kullanımlar da yapılabiliyor. Eğitimin ileriki videolarında diğer kullanımlarına da değineceğiz. Şu anda basit bir giriş yapmak istedim. Eğer aklınıza eventlerle alakalı herhangi bir şey takıldıysa aşağıda bana sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.